iki bin on sekiz yılında hizmet vermeye başlayan Manisa Şehir Hastanesi Ege'nin sağlık üssü olmuş durumda. Tam beş yılda yaklaşık sekiz milyon hastaya hizmet verildi.
Manisa Şehir Hastanesi beş yıldır Ege bölgesinin hizmetinde.
Doktorlarımız gayet güler yüzlü. Memnunuz yani şu durumda.
Buradaki imkanlar daha fazla. Bölümler daha fazla en azından.
İmkanları fazla, rahatlığı fazla. Doktorları güzel.
Geçen süre zarfında sekiz milyon hastaya şifa oldu.
yüz doksan altı bin hastamız yatarak hizmet gördü. yüz bin hastamız ameliyat edildi. E, alanında uzman iki yüz elli hekimimizle birlikte temel, dahili, cerrahi ana branşlarımız, e, genel cerrahi, dahiliye, çocuk ve kadın doğumda yan dallarımız ile e, Manisa'ya ve Ege bölgesine hizmet etmeye devam ediyoruz. Toplamda iki bin üç yüz elli personelimiz var.
Sadece bir yapı değil, adeta güvenli bir yuva haline aldı şehir hastanesi.
Annem onda aşağı yukarı dört sene önce falan ameliyat oldu. Yani özellere kıyasen düşündüğümüz zaman özellerden bile daha iyi diyebilirim.
Özellikle pandemiyle birlikte Avrupa'daki sağlık sektöründe sıkıntılar her geçen gün artıyor. Hastalara verilen ameliyat süreleri yaklaşık bir yıla yaklaştı. İşte Manisa Şehir Hastanesi'nin sahip olduğu sağlık turizmi yetki belgesiyle birlikte Avrupa ülkelerinden vatandaşlar ülkemize gelip Manisa'da operasyonlarını, tedavilerini olup kısa sürede ülkelerine dönebiliyorlar.
Hastane, donanımlı yoğun bakım odaları, altyapısı ve nitelikli yatak kapasitesiyle güçlü bir sağlık kadrosuna sahip.
Yara bakım polikliniği hastanemizde e, her hafta çarşamba günleri hizmet veriyor. Gerçekten başvurusu çok, talep çok.
Manisa Şehir Hastanesi Kalp Merkezi'ndeki toplam on sekiz kardiyolog ve kalp damar cerrahı uzman Manisa'da kalp krizi geçirip bypass ya da anjiyo yapılması gereken hastalara yirmi dört saat kesintisiz hizmet veriyor.
Hiç bekletmeden anında müdahale ediyoruz kalp krizlerinin tümüne. E, gündüz saatleri içerisinde de anjiyo ihtiyacı olan, pil ihtiyacı olan e, ya da kapak girişimi gereken bütün hastalarımıza müdahaleyi erken ve zamanda yapıyoruz.
Bu süreçte, beş yıllık süreçte yirmi iki bin beş yüz anjiyo işlemi ve bin yüz elli de bypass ameliyatı yapıldı.
Manisa Şehir Hastanesi'nin en sıra dışı bölümlerinden bir tanesi de inme merkezi. Beyin damarı tıkanıklığı yaşayan hastalar işte bu inme merkezine geliyor ve deneyimli girişimsel nörologlar sayesinde tabiri caizse ölümün eşiğinden dönüp şifa buluyor.
İnme merkezi özel bir merkez. E, kapsamında belirli hekimlerin bulunması, e, belirli koşulların olması gereken yedi yirmi dört çalışan bir merkez.
Şu ana kadar da altı tane hastamız bu merkezden faydalandı ve şifa gördü. Önümüzdeki süreçte daha da artarak tedavi e, edeceğiz.